Şimdi bizim okul okula bakıyorum da bir arkadaşım okulda öğretmeni kızıyor, öğretmenimiz şey diyor. Revir senden bıkacak falan diyor. Çünkü revire birden fazla kere gitmiş. Ben de neden acaba diyorum. Sonra bazı kişilerin midesleri bulanmaya başladı. Sonra da okul çıkışında birisi beş kere kusmuş. Bir de bugün de e, yani dün lisenin kantininde tosttan hamam böceği çıkmış. Sonra başka ne olmuştu? Bir şey söyleyeceğim. Bir de onların gittiği hastanelerin bütün odaları bizim okulda dolu. Bizim okul çocuklarında dolu. Okula ne oldu bilmiyorum. Neyse, bay bay.